Bursa'nın İznik ilçesinde on beş yıldır erkek kuaförlüğü yapan Halil İbrahim Katılmış, tıraş olmaya gelen müzisyenlerle birlikte dükkanında sıra dışı bir etkinlik başlattı. Müzik aletleriyle prova yapan müzisyenlerin görüntülerinin sosyal medyada viral olması, Katılmış'ı haftanın bir günü dükkanını konser alanına çevirmeye itti.
Müzisyen arkadaşlarımız müşterim, müzik aletleriyle geldiler. Böyle bir şey yapmaya karar verdik. Yani onların da müşterimin de şey tavsiyesi, tavsiyesiyle.
Sosyal medyada büyük ilgi gören video, müzik dinlemek isteyen yeni müşterileri de kuaför dükkanına çekti.
Sosyal medyaya yükledik, güzel tepkiler aldık. Merak edip gelenler de oldu. Bu şekilde haftanın belli bir günü yapmayı düşünüyoruz. İlerleyen süreçlerde bakacağız. Güzel tepkiler aldık. Ee, müşterimiz olan olmayan hepsi zaten sosyal medyada aktif olduğumuz için oradan daha iyi tepkiler oldu. Merak edenler geldi. Zaten dışarısı belli, kalabalık. Yani bu şekilde.
Tıraş olan müşteri Sefa Asa, müzik eşliğinde tıraş olmanın keyifli bir deneyim sunduğunu belirtti.
Berbere ilk geldiğimde şaşırmıştım aslında da. Güzel bir ortam oldu şu an. İnsan tıraş olurken canı sıkılmıyor.